Hala beni... Ay pardon, bu farklı bir oyundu. <laughs> Seviyorsun.
Yan stüdyodan falan mı geldi?
Arkadaşlar yeni oyunda karşınızdayız. Hadi zar atıyoruz. Büyük atan başlar. Önce ablalar.
Altı.
Boşuna gülmeyeyim, sonu hüzünlü oluyor.
Bir mi? Ne?
O zaman dur. Hemen atarak başlıyorum. Altı. Elim boşa gitmemiş demek ki oraya.
Aynen. Beş.
Bir.
Hmm. Bir. Boş. İki.
Dört. Yanlış olmasın. Ha.
Üç geldi. Son iki.
Chips, chips çok güzel chips. <laughs> İki. Boş.
Altı.
O iyisin.
Son bir.
Hadi bir üç ya.
Dört. Hadi be.
Bari beş gelsin. Aa, uf yok.
Yes.
Kaybettik yine arkadaşlar.
Winner winner.
Winner kraliçesi kraliçesi. Dilim dönmedi. Winner kraliçemiz yine bizi affetmiyor ve kazanıyor.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum seni. Bir sonraki oyunda görüşürüz.
Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.